Merhaba arkadaşlar. 10 dakikalık bu videoya yetiştiğiniz için teşekkür ederim. 10 dakika mı? Herhalde 29 saniye dedim. Bari 30 saniye yani. O zaman hemen başlayalım. Bakın tanıttım işte. Bence yeter. <laughs> Şaka yaptım, şaka yaptım. 31 dakika zamanımız var da. Şu halıya bakın lütfen. Lütfen şuna bak. Şuna bakın. Bakın böyle yaptığımda. Bak şu an beyaz bir şeyin üstünde ama yok. Niye? Beyaz bir şeyin üstünde ama beyaz bir şey görünmüyor. Ochi person. Kukulat Kuchi person. Kuchiyan Piyashundita Kıkıla kıçi tita tita tuta ta tita tuta. İlk çamaşır. Arkadaşlar bu arada ben şu an bakın. Durun bir saniye, ben tersim. Anacığım tersmiş. Bakın ben pardon şöyle indirmem lazım. Şu adama ne kadar ters olduğumu biliyor musun? Yani uzak şu adama bakın bu. Sence şu adama ne kadar uzak, daha file ne kadar uzak olduğumu biliyor musunuz? Şu file. Sizin için yuvarlak da aldım. Asıl küvete geçtik. Bakın bu neymiş, bu neymiş? Allah, elimi koyuyorum. Saatmiş. Ne güzel bir saatim var. Baksanıza. Saat 4.45'te yalancı. Ondan sonra bu var. Başka bir şey yok sanki. Şimdi tabletimi kıracağım durdurup. Tam da bu çekiçle kırdım. Tam da çekiç. Bakın ama burasıyla kırdım. Burasıyla gerçek kırılır şaka. Lan ben bunu düşürdüm ki. Herhalde yine kalkmış. Kalk adam. Adamsın sen. Tamamdır. Sen de kalk şöyle.
Başka seni düşürdüm. Seni düşürmediğim için mutluyum ama şimdi düşeceksin. Vaa, düştüm. Gerçek atacağım vallahi demiyorum. Böyle yapayım. Bakın arkadaşlar düşecek. Oldu, tamamdır. Bunu böyle koyayım. 7 dakika. Ay bunu yeni aldım ya. Bununla oyun oynayacağım. Bakın şimdi. Bakın şimdi. Bakın şimdi. Bakın. Bakın beni izleyin. Bakın beni izleyin. Bakın tipime. Şimdi. Ah, ne güzel bir günmüş. Aa, Spider neredesin? Spider yardım et. Spider. Geldim dostum, ne oldu? Düşeceğim. Gel bakayım, sen oraya nasıl tırmandın? Basit basit. Sonra sana anlatacağım. Tamam. Lay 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 lay. Aa, Spider, Spider lütfen. Düş be, düş. Heh, tamamdır. Polis Bey, şu adamdan şikayetçiyim. O adam mı kardeşim? Arabalardan şikayetçi olamazsın. <laughs> Çok komikmiş ya. Peki bundan şikayetçi olabilir miyim? Bir şey diyeceğim. Bir şey diyeceğim. Bu şey. Bir şey diyeceğim. Şuradaki patırman beni dövdü. Ya da silah çekti bilmiyorum. Bayıldı baba. Ya hafızamı kaybettim. Doktora götürmediler. Kendim iyileştim. Onları dövdüm. İyi yapmış mıyım? Yapmışsın dostum. Ah, sen demek Spiderman'i dövdün. Arkadaşlar bu arada bu balıkı kendi emeğimle aldım. Böyle bir tane sepet var Ceylan'da, işte ona top atıyoruz. Ben de bir tane geçirebildim. Diğer ikisini geçiremedim. Benim adım uçan balıklar. Yürü, yürü, yürü. Üstüme binmenin ne demek olduğunu ödeteceğim sana ben. Kötü. Beni dövdü şuradaki. Öyle mi? Şimdi ben öldüreceğim. Aa, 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 çok acıdı. Sen ne yaptığını sanıyorsun?
Hiçbir şey. Aa, yeter. Bu kadar video tanıtımı görünüşe göre bitiyor. Oyunu beğendin mi? Yorumlara beklerim. Yalnız bu oyunda bir çözüm var. Son 3 dakika. Bu kadar da. Sen de düş be. Zor düşüyorsun sen köpek balığı. Ha, dinozoru ilk düşünmem. Dinozorları bir insanlar. Tamam, sıra sende, geç bakayım. Aa, bu kadar basitti arkadaşlar. Eğer videoyu beğenmediysen devam etmem. Çabuk beğen ki ben de devam edeyim. Yoksa evine gelip bir yumruk bekleyecek. Şimdi ben süt alacağım buradan. Sakın, sakın, ben utanıyorum. Neyse ben sıkayım. Uş. Aldım bunu. Nereye döksem? Heh, başka bir ineğin üstüne. Şimdi arkadaşlar bu başka bir inek. Ya bak. Öldü, tamam mı? Bunların da bunu da alayım. Başka bir tane inek. Ya yak öldü. Demek hepsine sıktın sen. Aa, bana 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 bana. Demek onları öldürdün. Sen bittin korkulu adam. Kendini güçlü sanma. Neyse ben gideceğim. Bugünlük yeter dövdüm. Aa doğru, şunu da dövesim geldi benim. Ama neyse şuraya geçelim isteyeyim. Bak bakalım biri geliyor mu gelmiyor mu? Bence geliyordur be. Ama arkamda geliyordur. Tamam mı? Arkamda kim? Sence sen. Evet, ölmeye yürüyorsun. Canım. Sen de seni. Gözüme çok tıkladın. Şimdi seni en kötü sensin. Ben de geç bakayım. Heh. Korkudan altına işeme, dikkat et. Aa, Aa, vış. Ha? Ben düşürecektim, o beni düşürdü. Bu kadar adaletsiz olmaz. Videomuz bitecek. Ay doğru ya, unutmuşum. Neyse. Kukla koruyacağım. Ben seni koyuyorum canım. Birini öldürmedi en azından. Koruyorum seni. Ben de koruyacağım oğlum. Beni düşürsen de düşürmesen de koruyacağım. Ben de korumak istiyorum ama bana da yer verin. Tamam, ben gerileme korumaz. Şu kenara da birinin gelmesi lazım. Ben gelirim. Tamam, yeterince koruduk bence. Yok lan. Askeri kapattım. Sen de şöyle şu ışığı kapat. Tamamdır, çok iyi. Ben o boşluğu da bir asker ama ne de olur. Ha doğru. Ama asker kapatmayacak. Adam kapatacak. Şu. Değil mi? Evet o. Tamamdır. Yeterince koruduk bence. Joker sen de gel koru. Ay tamam be. En sevmediğim adamı koruyorum da belki iyi bir şeydir. Zaten iyi bir şey. Aa, ben iyi bir şey yapmak istemem. İstersin istersin. Bak hepimiz istiyoruz biz. Sen de istemezsin. Ama ben kötü biriyim. Kötüysen de bana yapacaksın işte, yapacaksın. Biz hep senin dediklerini yapıyoruz. Siz de gelin şöyle. Çoktan geldik abi. Ben de geleceğim valla. Ben de şöyle yakınlaştırayım. Ben de geleceğim. Çok güzel. <laughs> Bence mükemmel oldu. Evet de geleceğim ya. Ya kardeşim inek tek kalsaydı çok iyiydi. Hepimiz niye geliyoruz? Anlamadım ben de abi. Ya ben de geleceğim ya. Ben de geleceğim. En azından şurası boşmuş. Şuraya geçeyim. Başka kimsem kalmadı ki. Aha buradakiler. Ben geleceğim, ben geleceğim, ben geleceğim. Ben burada durmayı tercih ederim. Oğlum istediğin yerde duramazsın. Ben de burada. Arabaya yer gelmiyor ama. Kalacak, merak etmeyin. Kaldı ki.
Evet, o da burada dursun. Bence mükemmel. Hayır, mükemmel değil. Bir ikiymiş. Ne ikiymiş? Üçmüş. Ben ne şöyle gelmek isteyeyim. Heh, burası boşmuş. Aa, orası da boş. Buraya yer. Bılıka tek yer kaldı. Başka bir kimseye yer yok. Aa, doğru. Daha çok yer var. Ben de yok yılan gelsin. Tabii ki de seyrettim oğlum. Seyretmezsem neden beni düşünesin ki? Unuttun mu? Benim özel gücümü. Aa, bence ben de çok korumalı oldu. Ha, harbi çok korumalı oldu. Lan ben de geleceğim. Benim de bir hakkım var. Bakın ben de çok iyi koruyorum. Bakın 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 bakın. Hatta ondan bile uzunum ben. Gördünüz mü? Başka biri varsa lütfen hemen gelsin. Allah başım dönüyor. Ben de geleceğim. Ay oğlum sen olacaksın. Yok bir de babam gelsin. Babası nerede bunun? Ya bu çocuğun babası nerede? Bir tane var. Tamam onu da çekiç yapayım. Oğlum, oğlum ben geldim. Oha be yeter. Geriye kalan iki araba gelsin bari ya. Bitsin. Vallahi geldiler. Bir de oyuncak gelsin. Oyuncak gelsin. Şuradan şu oyuncakları almam lazım. E yok. Yeter be. Ne, bir şey demeyeceğim artık. Bir şey demeyeyim. Bir şey demeyeceğim geldi. Allah. Allah isimli kurabiye geldi. Ay yeter be. Yeter geldi. Bıktım be. Bıktım gelmedi. Ben bıktım benim unuttum mu? Kayseri'nin üstündeyim. Kayseri'nin üstünde bıktım Yaşar. Bence çok koruduk. Şehirde de kimse kalmamış. Ben sizin rakibinizim.
Şaka yaptım, ben de geldim. Oh yeter. Yeter ve ailesi geliyor. Yeter. Yeter. Duyuyor musun beni? Yeter. Benim annem Karabük'te. Babam Bayburt'ta. Kardeşim Gümüşhane'de. Ve son olarak abim Giresun'da. Giresun mu Giresun mu okuyamadım da neyse. Başka ne yapabilirim? Aha. Yapıştırıcı Bey lütfen gelin, Makas Bey. Aa vallahi duydular beni, geldiler. Arkadaşlar vallahi çok fazla yaptık. Vallahi çok fazla yaptık. Aşırı fazla da yaptık. Baksanıza yani şuna şunun.